Kendim ve birkaç ay sonra büyük bir operasyon düzenlendi. Emniyete götürüldüm, günlerce sorgulandım, zorla ve tehditle eylemleri kabul ettim. Mahkemeye çıkarıldım ve tutuklandım. İzmir DGM'de yargılandım, idam cezası aldım.
İslami hareket engellenemez. İslami hareket engellenemez. İslami hareket engellenemez.
Cezaevinde kalan mahkumlara yönelik yapılan Hayata Dönüş Noel Baba operasyonu sırasında Bandırma cezaevinde bulunan 28 Şubat'ın en küçük mağduru Yakup Köse, 2000 yılındaki gerçekleştirilen baskınlarda askere karşı isyan ve yangın çıkarma iddialarıyla ilgili olarak 12 yıldır yargılanıyorken 25 Aralık'ta görülen davada Yargıtay'dan Yakup Köse ile ilgili olarak onama kararı çıktı. Yakup Köse'nin bu karar ile 7 ile 11 yıl arası hapis yatması bekleniyor.
Darbeciler yenilecek. İslami hareket kazanacak. Darbeciler yenilecek. İslami hareket kazanacak. Darbeciler yenilecek. İslami hareket kazanacak.
10 yıllardır dönem dönem girdiği türbülanslardan tanıdığımız vesayete dayalı oligarşik rejim 17 Aralık'tan bu yana yeniden bir bunalım içerisinde. Birbiriyle alakasız 3 farklı dosyanın birleştirilerek hükümetten bazı bakanların yakınları, Fatih Belediye Başkanı ve Halkbank'ın üst düzey yöneticilerinin gözaltına alınmaları, ev ve iş yerindeki aramalarla başlatılan süreç 25 Aralık'ta ikinci bir dalganın hükümet tarafından bertaraf edilmesiyle zirveye ulaştı. Bizler biliyoruz ki içinde yaşadığımız rejim kendisine sürekli yeni düşmanlar üreterek var ola gelmiştir. Bu düşmanların içerisinde en kronik düşmanlar ise herkesin bildiği gibi bu ülkede yaşayan dindar kesimler ve değerleri, dilleri ve kimlikleri yok sayılan Kürt halkı olmuştur.
Kemalizmin değil, Rabbimizin kuluyuz. Kemalizmin değil, Rabbimizin kuluyuz. Kemalizmin değil, Rabbimizin kuluyuz.
Fakat 2011 sonrası süreçte Kürt sorununu çözmeye yönelik atılan adımlar ve dindar kesimlerin şikayetlerinin gittikçe azalan bir seyir içerisine girmesi, uluslararası sermaye çevreleri ile bunların içerideki gönüllü işbirlikçilerini memnun etmemiş olmalı ki, geçtiğimiz Haziran ayında Gezi üzerinden planladıkları tezgahı bu sefer de yolsuzluk üzerinden gerçekleştirmeyi düşünüyorlar. İşte Yakup Köse'nin hakkında verilen bu adaletsiz karar da tam bu aşamada verildi.
Yargının önemli kademelerini elinde tutan Gülen cemaati, yargı üzerinden gerçekleştirdiği garabetlere bir yenisini ekledi. Her ne kadar bunun böyle olduğu bilinse de olayın bu aşamaya gelmesinde hükümetin bunu görmezden gelmesi ve göz yummuş olması da mutlaka değerlendirilmelidir.
Uyan, diren, özgürleş! Uyan, diren, özgürleş! Uyan, diren, özgürleş!
Yakup Köse hakkında karar onanırken 28 Şubat'ın mimarları Çevik Bir, Erol Özkasnak gibi isimler tahliye edilmekte, hakkında kesinleşmiş 34 yıl hapis cezası bulunan ve Yargıtay sürecinde bekleyen Balbay sanılıp apar topar yemin etmesi sağlanarak bir şeylerin garanti altına alınması sağlanmaktadır. Bizler bu rejimin yargısının nereye dayandığını iyi biliyoruz. Bizler bu rejimin yargısının nereden ilham aldığını da çok iyi biliyoruz. Bu rejimin yargısının ilk icraatı arkasında binlerce masumu idamına hükmeden İstiklal Mahkemeleridir. Bu rejimin adalete yön veren zihniyet Mahmut Esat Bozkurt zihniyetidir. Bu zihniyetlerin en bariz dışa vurumunu anlatan ise İstiklal Mahkemelerindeki sanığın idamına delillerin bilahare toplanması kararlarıdır.
Darbeciler halka hesap verecek! Darbeciler halka hesap verecek! Darbeciler halka hesap verecek!
Yargılama ve hukuk herhangi bir grubun kendi menfaatleri uğruna diğer tüm insanlar hakkında keyfi uygulamalar içerisine girebileceği bir alan olmamalıdır. Hukuk herhangi bir grubun çıkarları için çalışan bir mekanizma olmamalıdır. Hukuk hakkaniyete dayalı ve insanların en başta masumiyeti karinesini ilke edinmiş bir mekanizma olmalıdır. Çevik biri Mustafa Balbay'ı tahliye eden hukuk KCK tutuklarını bırakmazken Yakup Köse'nin cezasını onarken diye amaçlamıştır. Aynı şekilde sadece Müslüman oldukları için yıllardır hapiste yatan Sivas davası, İslami Hareket davası, Salih Mirzabeyoğlu ve Umut davası mağduru Müslümanlar hakkında en azından yeniden yargılama hakkı tanınmalıdır. Hukuk belli kesimlerin hesaplaşma alanı olmamalıdır. Bir dönem Balyoz'u, Ergenekon'u ve diğer darbe davalarında 28 Şubat'ta 12 Eylül'de şüphelileri gözaltına alıp tutuklayan zihniyet bugün aynı kişiyi birer ikişer salıyorsa burada değişen nedir? Dün Yakup Köse hakkında tahliye kararı verilirken Yargıtay'daki dosyanın apar topar onanması nasıl anlaşılmalıdır? Sonuç olarak toplumsal barış ve huzurun olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi hakka ve hakkaniyete dayalı bir hukuk sistemini oturtmaktır. Yakup Köse ve diğer tüm mağdurlar herhangi bir grubun uyduruk maslahatlarına kurban verilemezler.
Ayrıca unutulmamalıdır ki Müslümanların maslahatları hangi şartlar olursa olsun herhangi bir grubun, kişiliğin, partinin, derneğin veya vakfın menfaatlerinin arkasına atılamaz.
Tevhid, adalet, özgürlük. Tevhid, adalet, özgürlük. Tevhid, adalet, özgürlük.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.